Doğa Koruma ve Milli Parklar 6. Bölge Müdürlüğü, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi ve Serik Belediyesi işbirliğiyle kurulan Boğazkent Kuş Halkalama İstasyonu'nda çalışmalar sürüyor.
Boğazkent, Akdeniz sonrası kuş göçlerine baktığımızda çok önemli bir konaklama alanı. Özellikle Köprüçayı, Köprüçayı Vadisi, kumul alanlar, sazlık alanlar, zirai alanlar, meralık alanlar çok farklı vejetasyon çeşitliliğine, habitat çeşitliliğine, dolayısıyla da göç esnasında zengin tür çeşitliliğine ev sahipliği yapıyor.
Önemli bir göç koridorunda yer alan istasyonda göçmen kuşların sağlığı, istikametleri gibi bilgiler toplanıyor.
Batı Anadolu koridorunda Akdeniz'den Türkiye'ye giriş yapan göçmen türlerin, popülasyonların kuzeybatıya yönelerek Orta ve Doğu Avrupa'ya, daha da kuzeyde İskandinavya'ya kadar gittiklerini şu ana kadarki çalışmalardan net bir şekilde söyleyebiliriz.
Kuşları yakından takip ettiklerini belirten Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Hakan Karaardıç, kuşların pek çok noktada tespit edildiğini belirtti.
Boğazkent'te 240 farklı kuş türünün gerek göç dönemlerinde gerek kış aylarında yayılış gösterdiğini biliyoruz. Geçmişten bugüne yaptığımız çalışmalarda. Bugüne kadar yaklaşık 18 farklı ülkede halkalanmış olup bizim istasyonumuzda tekrar yakalanan örnekler var. Özellikle baktığımız zaman Çekya, Bulgaristan, Romanya, Yunanistan, hatta daha kuzeyde Polonya, Danimarka, İsveç, Finlandiya ve geçen yıl Norveç'ten de bir örnek yakaladık.
Doktor Karaardıç, gözlemledikleri bazı göçmen kuşların yılda 8.000 kilometre uçtuğunu ifade etti.
Sinek kapan türlerinden farklı örnekleri yakalıyor olmamız, çünkü bunlar uzun mesafe göçmen türler, yaklaşık yılda 7-8 bin kilometrelik mesafeyi kat ediyorlar. O türleri de bu bölgede geçiş esnasında görüyor olmak bölgenin zenginliğini ve önemini ortaya çıkarıyor.
Boğazkent'te yapılan çalışmalarda 240 farklı kuş türü tespit edildi. Ayrıca istasyonda 110 farklı kuş türünden 20 binin üzerinde kuş halkalandı.